Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Maalesef Türkiye'yi üzen bir haberle karşınızdayız. Gencecik, güzeller güzeli bir genç kızımız, üniversiteli genç kızımız maalesef çok feci şekilde hayatını kaybetti. Buyurun haberlerimize geçelim. Yürekleri yakan kaza Burdur'da yaşandı. Mustafa K. idaresindeki araç takla attı ve arabada bulunan Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğrencisi, Bankacılık ve Sigortacılık Bölümü öğrencisi Hasret Akbaş tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Kazada bir ağır, 3 kişi de yaralandı. İşte acı olayın detayları. Kaza Yamadı Köyü Gölhisar Çavdır Karayolu'nda gece 03.00 sıralarında meydana geldi. Mustafa K. idaresindeki 07 DB 099 plakalı hafif ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak taklalar attı. Kazada araç sürücüsü Mustafa K., araçta yolcu olarak bulunan İrem M. ve Fatma S. yaralandı. Hasret Akbaş olay yerinde hayatını kaybetti. Yaralılar çevredeki hastanelere götürülürken Fatma S.U.'nun hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Sürücü Mustafa K'nın 1.14 promil alkollü olduğu öğrenildi. Bizler de kanalımız olarak gencecik kızımız Hasret Akbaş'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.